Anne.
Efendim kızım, ne oldu?
Benim uykum geldi.
Hadi gel yatırayım seni o zaman kızım. Bırak kitabı. Kitap mı okuyorsun sen? Hadi bırak orada, uyanınca tekrar bakarsın kitabına.
Ama ki
Hadi gel benimle yatağa gidelim.
ne?
Yatağına gidelim kızım.
Yatağım nerede?
Burada. Abinin yatağında yatabilirsin Ada.
Bu?
Evet. Hadi geç içine. Buraya gel.
Tamam.
Geç bakalım kızım.
Öt beni.
Tamam. Hadi kapat gözlerini. Uyu. Tamam mı kızım? Hadi iyi uykular kızım. Ay Ada da uyudu, ne güzel. Ben de bir keyif kahvesi falan mı içsem acaba? Evet evet ya, en iyisi bir keyif kahvesi yapayım ben kendime adada yatmışken. Ah, kapı çaldı. Acaba kim geldi? Bakalım kim gelmiş arkadaşlar. Ah Pelinsu, sen mi geldin? Ada yatıyor. Hayır geçme. Ama Ada yattı dedim sana Pelinsu. Kapıyı kapat hadi o zaman bakalım. Ada uyumuş da ama Pelinsu. Aa Pelinsu hemen içeri geçti. Pelinsu. Ada yatıyor, seninle oynayamaz. Kiminle oynayacaksın sen? O Adanın kitabı Pelinsu. O Adanın kitabı Pelinsu. Okuma. Yırtarsın. Hayır, Ada çok kızar. Pelinsu hayır, kalkma. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun Pelinsu? Zıplama, Ada yatıyor. Adayı uyandıracaksın. Arkadaşlar ya of, ben de tam dedim bir keyif kahvesi yapıp içeyim. Pelinsu geldi. Pelinsu yapma böyle ama, hadi evine git kızım. Evine git. Ada yatıyor diyorum sana. Pelinsu, Adanın maymuşuyla oynayamazsın. Ada onu çok seviyor. Pelinsu bırak, otur yerine Pelinsu. Pelinsu ne kadar yaramazlık yapıyorsun sen. Zıplama, düşersin Pelinsu. Of ya Pelinsu. Akıllı ol biraz. Ne kadar yaramazlık yapıyorsun sen Pelinsu ya. Zıplama kızım. Bir yerin kırılacak Pelinsu, zıplama. Oo, bu Pelinsu da ne kadar yaramazmış arkadaşlar. Allah'tan bir keyif yapacağım dedim. Kahve içeceğim. Ada uyumuştu ne güzel. Pelinsu Ada yatmış, evine gitsene sen artık evine. Zıplama Pelinsu.
Tamam.
Aa Pelinsu. Sen çok zıplıyorsun ama. Hayır Pelinsu, sobaya çarpacaksın ama.
Gidiyorum.
Pelinsu oraya gitme. Hayır. Hayır Pelinsu. Adanın oyuncaklarına dokunma Pelinsu. Ada yatıyor. Ada yatıyor Pelinsu. Ada da yatmış burada arkadaşlar. Pelinsu bana bakar mısın? Yeter, oynama artık burada. Hadi çık. Çık bu odadan Pelinsu. Adanın da robotunu alıyor Pelinsu ya.
Pelin Su, sen çok yaramazlık yapıyorsun. Hayır, gidip koltukların üstünde zıplayamazsın.
Ya.
Pelin Su ya, ne kadar yaramaz bir kızmış bu ya. Hayır, maymuşu bırak Pelin Su. Ada çok üzülür. Pelin Su akıllı ol, sobaya düşeceksin bir de. Pelin Su elin kırılacak, bir yerin kırılacak, akıllı dur. Oo Pelin Su ya. Pelin Su akıllı ol Pelin Su. Ne kadar yaramaz bir kız bu. Bir de maymuşu almış oradan oraya zıplatıyor. Pelin Su, sözümü dinler misin? Bana bakar mısın Pelin Su?
Yapacağım, yapacağım.
Hayır, zıplama Pelin Su.
Yapacağım.
Ama Pelin Su ya, neden bu kadar yaramazlık yapıyorsun sen? Ada çok üzülecek ama.
Çikolata yok mu?
Hayır Pelin Su, çikolata yok. Onlar adanın çikolataları, sana veremem.
Alırız işte.
Hayır Pelin Su, alamazsın. Pelin Su.
Şimdi alırım.
Hayır, onlar adanın çikolatası. Hayır, adanın çikolatasını alamazsın Pelin Su. Pelin Su buraya gel. Pelin Su hayır alma, Ada çok üzülecek. Pelin Su ya. Şimdi Ada uyandığında ben ona ne diyeceğim? Uyumadan önce bunu getirmiş yemesi için. Pelin Su. Hayır sakın açma onu. Of Pelin Su ya, hiç söz dinlemiyorsun sen.
Atacağım, atacağım.
Hayır açamazsın Pelin Su. Aa, ağzına koyuyor bir de. Pelin Su dişlerin kırılır.
Yerdesin.
Hayır Pelin Su yeme, lütfen yeme. Ada çok üzülecek Pelin Su. Aa, kabuğuyla birlikte yiyor Pelin Su. Pelin Su yapma böyle, dişlerin kopacak Pelin Su.
Kopmaz, kopmaz.
Of Pelin Su ya.
Oh, oh, oh. Açtım, açtım.
Aa, Pelin Su neden böyle şeyler söylüyorsun ama Ada çok üzülecek şimdi. Bir de açtı. Oh yapıyor bir de Ada'ya arkadaşlar. Pelin Su yeme lütfen. O Adanın Pelin Su.
Kırıldı. Ama
Aa, kırdım bir de Pelin Su. Yeme onu, hayır ağzına koyma Pelin Su.
neyse.
Ya Pelin Su yedin ama sen onu. Of Pelin Su ya.
Oh, oh. Yedim, yedim.
Ya Pelin Su neden böyle şeyler yapıyorsun sen? Bak bir daha Ada seninle oynamayacak, arkadaş olmak istemeyecek ama. Pelin Su yapma böyle. Aa, hepsini yedi bir de. Pelin Su yeme.
Yiyorum ya. Burada ne? Ya. Hı? İçinde ne var?
Pelin Su ya, Antep fıstıklı çikolatası bu adanın. Of ya, hepsini bitirdin ya. Of arkadaşlar, adaya ben şimdi ne söyleyeceğim, başkası da yok. Of Pelin Su hayır yeme.
Bak hepsini yedim.
Abi de hepsini yedi ya Pelin Su. Hepsini yedim, bir parça adaya bıraksaydım.
Oh, oh. Bırakmayacağım.
Of Pelin Su ya, sen bugün beni çok yordun. Ne güzel ada yatmıştı arkadaşlar. Bir kahve içecektim öyle. Pelin Su geldi. Of Pelin Su. Hadi ye çikolatanı, evine git artık. Çok yordun beni.
Pelin Su ya, yapma böyle. Hayır, çikolatanı bitirip evine git Pelin Su. Tekrar zıplamaya başladı bu kız ya. Pelin Su düşeceksin kızım. Bir yerini kıracaksın. Pelin Su zıplama. Oo Pelin Su ne kadar yaramazsın sen ya. Bir de gülüyor. Zıplama Pelin Su. Pelin Su zıplama. Hadi evine git kızım artık. Hadi.
Bye bye. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın.